Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Ee, bu iplerle modelimin anlatımını sizlere yapacağım. Numaralarını da vermek istiyorum ama bunun numarası içerisinde olmadığı için veremiyorum. Ee, çizmeli altı yüz numara, altın başak dört yüz otuz dört numara, yeşil rengim, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım, ikinciye batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. iki, iki çıkıyorum. Buraya toplamda beş tane ikili trabzan yapacağım. dört ve beş. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Tekrar beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek iki, iki çıktım. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. üç oldu. dört, beş. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Bakın burada şimdi çiçeğimin yuvasını yapacağım. Bir tane ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Modelimi çeviriyorum. Buradaki zincirin tepesine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. İki defa tığıma ipimi doladım. Oluşturduğum yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girip kapadım ve kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. Kalan trabzanımı sık iğne dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beşinci tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört. iki defa tığımı ipimi doladım. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girip kapadım. bir, iki, üç, dört, beşinci tekrar dibindeki yuvaya. Evet, üç tane oldu. Bir tane daha yapıyorum hemen hızlıca. dört tane dalımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beşinci tekrar dibindeki yuvaya. Evet, dört tane dalımızı oluşturduk. Şimdi burada trabzanlarımıza devam edeceğiz. Bir tane trabzan yapmıştım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar trabzanın altından girerek iki, iki. Bu ikinci trabzanım. üç, dört, beş. Bakın buraya beş tane trabzanımı tamamladım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir, iki zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. iki, iki. beş tane ikili trabzan. dört ve beş. Bir tane daha yapacağım ve hemen çiçeğine geçeceğim. iki zincir. Birinci trabzan. iki, üç, dört, beş. Evet, burada çimenimize devam edeceğiz. Arada kaç tane yapmak istiyorsanız çimeninizi siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben videomun sonunda çiçeğimi ikiye tamamlayacağım ve arasında kaç tane bıraktığımı da sizlere göstereceğim. Şimdi hemen çiçeğine geçiyorum.
Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın uç kısımlarında beşer zincir çekerek küçük küçük yuvalarımızı oluşturmuştuk. Hemen birinciye ipimi sabitledim. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Birinci yaptığım trabzanımı iki, iki çıktım. üç tane trabzanımı da üç defada çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Dördüncü, pardon beşinciyi de tekrar iki, iki çıkıyorum. Bir, iki zincir çıktım ve dibine kapadım. Yani birazcık yuvarlak bir şekil alsın diye ortadaki üç taneyi birazcık daha uzun trabzanlar yaptık. bir, iki, üç zincir. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Evet. üç tane üç defadan çıktığım trabzanım oluştu. Birinci trabzanımı da iki iki çıkmıştım. Şimdi buraya son olarak tekrar iki iki çıkarak biraz daha küçük bir trabzan yaptım. iki iki zincirimi çektim, dibine kapadım. bir, iki, üç. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. iki zincir. Aynen buraya yaptığım işlemi bu iki dalıma da yapacağım. Evet, sıra sonuna kadar geldim gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Arada üç zincir çekmiştik. Buraya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şu üç tanesini tekrar yapacağım. on zincir çekiyorum ve aradaki üç zincire kapatıyorum. Birinci ve sonuncu da on bir zincir çekiyorum. Ortadaki iki tanesine de on zincir çekeceğim etrafına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir sonraki araya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın bu taraftan tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. Birazcık sıkılayacağım.
Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. İki zincir dibine kapadım. İki zincir tekrar dibine kapadım. İki zincir bir sık iğne şeklinde dolduracağım bu zincirleri. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet on tane doldurdum. Hemen sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar iki zincir dibine kapadım. iki zincir dibine kapadım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buraya da on tane doldurdum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, aynı şekilde bu iki çiçeğimin etrafını da bu şekilde dolduracağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben sıra sonuna kadar geldim ve son olarak buraya ortadaki yuvaya bir sık iğne yaptım ve ipimi kestim. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Diğer rengimle de hemen ikinci çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Yapımı da aslında zor gibi dursa da böyle gerçekten zevkli ilerliyor. Elinize aldıktan sonra kolaylıkla yapabilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.